Mekanı benden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Berke. Bugün sizlerle Minecraft Sade Survival'ın 7. bölümünü çekiyoruz. Arkadaşlar en son aslında otomatik tarlayı yapacaktık. Videoyu bitirmeyecektim ben. Baktım, bakmadım daha doğrusu. Video kendi kendine durdu. Şey ne derler? İşte öyle. İki tane al. Şimdi otomatik tarla evin arkasına, arka tarafına yapmayı düşünüyorum. En son iki tane repeater yapmıştım değil mi ben? İki tane yetmez dedim. Şu bitti mi? Daha bitmedi de yeter bu ya. Bana biraz daha stick tamam yaparız. 1, 2, tamam. 4 tane yeter inşallah. 4 repeater yeter mi? Onu şey yapacağız. Yeter. Bence. Şimdi şu blokları atalım. Oraya değil, o altına. Şunu at. Şu bloğu at. Şunları bir hizaya sokayım ben. Envanter çok dağınık, kirli. Şöyle. Tamam. Şimdi arkaya bir alan açalım. Evet, arkada alan bol. Yani maşallah. Tamam, evet yaparım ben. Şurayı kırayım. Allah. Heh. Blok kırarken çok zor oluyor. Tamam. Şurayı, bu arayı komple kırayım. Sonra hemen yapıma başlayayım otomatik tarlaya. Fraps'la video çeksem. Neyse ya, inşallah videoların görüntü kalitesi falan, gerçi görüntü kalitesi siz YouTube'da izlerken kendiniz ayarlıyorsunuz. Yani orada HD vardır. İnşallah videoları takılmadan izliyorsunuzdur. Ben ilk çektiklerimi izledim. Ses kayması olmuş. Bunda olmadı diye umuyorum. Olmuyor diye umuyorum. İşte ilk çektiklerimde ses kayması oluyormuş. İnşallah bunda olmaz. Ses kaymasının sorununu aslında anladım ben. Ben ilk çektiklerimde video başlamadan videoya giriyormuşum. O biraz yan etki yaratıyormuş galiba. Ondan. Acemilik ya. Ne diyeyim? Tamam. Şimdik. 1, 2, 3, 4.
Ya büyük yapayım ya, küçük. Küçük olmasın. Büyük yapayım tarlayı. 4 tamam. 1 2 3 4 5 olacak. 1 1 2 3 4 5 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7. Ah. Tarlayı büyük yapacağım. Eğer tarlayı bu bölümde büyük ihtimal bitiririz de bitiremezsek tarlayı diğer bölümde şey yapamayız. Bu bölümde bitiremezsek tarlayı. Diğer bölümde neydi onun adı? Şunu yanlış yere koydum. Mob trap'ı yapacağım normal diğer bölümde. Bir dakika, 1 2 3 4 şu 5 tamam. Diğer bölümde mob trap'ı yapamam, onu diyeyim ben size. 1 2 3 4. Diğer bölümde mob trap'ı yapmayı düşünüyorum. Tamam. 3 1 2 3 1 2 3 1 2 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 2 3. Tamam. Hava oğlum ne bakışın var senin burada? Çekil, çek çek. Bu varken onunla da alıyorsam. Uyuyalım bir. Şu ağacı keseceğim. O ağaç orada kötü. Ağaçları başka yere dikeceğim. Yat. 29 level var, sınırdayım ya. Şimdi gidelim. Şunun yanında. Bitireyim de önce bir. Bitmiş mi? Ha, bitmiş. Şimdi şunu yapayım. Ha, bir dakika. Game mode 1. Şunları kır. Bunlar benden çıkıyor zaten. Game mode. Oo. Heh, geldi. Helal. Geç olsun ama güç olmasın. Ay pardon. Of ya.
Şimdi bir dakika, şuradan 3, 4, 5, 6, 7. Tamam. 8'de direkt düşecek. Burayı niye kırdım ki ben? Hala anlamış değilim. Buradan düşecek. Bu su buradan da 8 blok gidecek herhalde. Evet, 8 blok. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam. 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Önce bir şurasını bitireyim. Aa, kulaklık omzum. Ya abim. Game mode 0. Ha. Hani sen inat mısın? Şuradan ha. Şöyle yapalım. Şimdi yalnız benim şu sağını solunu kapatmam gerek şunu. Sağını solunu bir kapatayım hemen. Şuradan. Ha, daha bu tarafı yapacağım. Of. Oh bak. Allah. Abim. Ya hayır yani. Kazma almadığım zaman ben böyle bu tür işlerde lazım olan eşyayı almadığım zaman niye çok hata yapıyorum? Klasik abi. Oğlum.
Ha vallahi var ya. Ya şu anda şunu bitirip dönsem diyorum da. Bir dakika, şuraları ben bir yapayım. Bir dakika. Game mode'la yapacağım, kusura bakmayın. Geldim. Öf. Kastı ya. Bakayım mı? Abi, kazandığım topraklar yerine taş koyayım işte ya. Böyle böyle mi yapacaktım? Acaba bakayım. Evet. Burası böyle. Ben niye hesapladıysam. Kazandığım kadar kazandım toprakları taşla takas ediyorum gibi bir şey arkadaşlar. Zaten oyunum kasıyor. Hemen bitirmek istiyorum. Tabi bu kadar da değil de. Şuradan arkamda bir blok fazla kırmışım. Neyse bir şey olmaz. Şunu şöyle. Bakayım. 1, 2, 3, 6, 7, 8. Tamam. Hı. Tamam. Şimdi abi benim aldığım ha. Game mode 0. Şunu bir al. Yok, yakında su var. Allah'tan var.
Oo, al işte bak, görüyor musun abi? Lag'dan suya atlıyorum ya. 20 FPS. Ama oyunu video çekmediğim zaman o kadar bayram ediyorum ki hani. Şöyle diyeyim. Video çektiğimde FPS'e bakıyorum. Şu anda bakıyorum hatta 15 FPS. Video çekmediğim zaman açık kalıyor. Hani atıyorum mesela şey diyorum. Bir dakika, burası niye öyle? Şundan dolayı. Burayı koymuşum, tamam. Mesela al işte. Niye tekli gidiyorsunuz lan? Abi. Dur oğlum. Abi bak bunu hiç düşünmedim ben ha. Dur abi, hayır hayır. Bu niye öyle yaptı, bana ne? Kabul etmiyorum, bana ne? Tamam. At şunu. Onu al, sileceğim. Destroy. Allah Allah, manyağa bak. Git git git. Olan bana oluyor zaten. Git. 3, 4, 5, tamam. Şimdi game mode 0, tamam. Oo. Hiç bunu beklemedim. Neyse. Şimdi abi buradan 2 blok gidelim. Uf ya, bir tane tahta kazma alacağım. Allah'ım ya. Bu nedir arkadaş? Cidden ya. Buraya hayvan çiftliğimizi yaparız.
Şurayı hemen bitirmek istiyorum abi. Ve blokum yetmeyecek abi. Adım gibi eminim blokum yetmeyecek. O yüzden şunu alayım ben. 6 diyelim. Bir şey alacağız. Nerede? Şuradan bir alayım da şu. 8 tane yeter. Tamam. Hı. Şimdi asıl işleme geçtik. Geçiyoruz. Şimdik şunu yap. Şunu da yap. Buton burada olsa dese diyorum. Evet. Ananın adı ne? Evet. Şimdi şöyle gitse. Bak, tamam. Oo bak fazla gitti. Araya repeater koyacağım tabii. Şimdi şunu iki daha uzatalım. Bu zaten bir bu böyle gidecek. Şimdi çok şöyle olacak. Böyle olması gerek. Tamam. Allah. Şimdi bak. Şun yanlış olmuş. Ya. Oğlum. 3 4 1 2 3 4. Şimdi şunları da kapatalım. Şimdi işlemin kolay yerine geçtik diyebiliriz. İşlem demiyorum. Bu ne alsak bunun adı? Otomatik tarlanın kolay yerine geçtik şu anda.
Kırıl kırıl. Tamam, koş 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 koş. Evet, şimdi şunun şurasını çekelim. Tamam, buradan şöyle çıkartalım. Şimdi bakın. Burası bir. Bak şu açıldı, gördünüz değil mi? 2, 3, 4. Şimdi bak. Bunların hepsi açılacak. Açılsın zaten de. Şunlar sakat yere ya. Burayı kapatalım ya. Şimdi gelelim. Dur şuna gerek yok. Bunların hepsi yanıyor. Şimdi ben buna bağlayacağım. Şey. İki bir tane takalım şuraya. Şöyle gelelim. Şurada bir tane daha takalım. Şöyle. Redstone'la ilgili hani ne yalan söyleyeyim, neredeyse hiçbir bilgim yok. Ama şunu yapacak kadar bilgim var. Şimdi bakın. Oraya su doldurmamız gerek ki ben şeyleri şey atmıştım. Neydi onların adları? Neyse attım işte. Kovaları. İki tane yeter. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şu arada kendi kendine bitirmesini ayar oluyorum. Şeyin videoyu fazla geldi ya. Bir de şey yapacağız ha. Şunu ver. Buton yapacağız. Tamam. Şimdi şunlara gerek yok abi. Şuna da gerek yok da hani üstüne falan kapatırsam belki olur. Şimdi gerek yok. Şimdi gerek yok. At. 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 Şu an sistemimiz bitti sadece. Bir de evet şunu yapalım. Birer tane alacağım arkadaşlar. Dediğim gibi köy bulamadım. Daha doğrusu gittim gittim bulamadım. Yani manyak köpek kadar gittim hayatımda, ben o kadar yürümedim Minecraft'ta. Uçtum yani, bayağı ileri gittim, bulamadım. Bakın şimdi. Güzel. Gayet iyi çalışıyor. Yalnız bunun kapanmaması lazımdı. Bir sakatlık oldu. Bunun kapanmaması lazım abi. Bunu benim istediğim zamanda kapatmam gerek.
Bunu ben aç kapı yapıyorum. Şimdi çok saçma bir şey oldu ama bu yaptığım. Acaba birden fazla, ikiden fazla repeater kullandığım için mi? Yani bilmiyorum vallahi, buluruz onu şimdi. Derdini ya abi. Ya şimdi beni bir tane şey için sürükleme. Evet. Birden fazla repeater kullandığım içinmiş. Yo. Niye böyle bir şey oldu? Şu çok mu şey lan? Şunu ananın şunu şöyle yapalım. Ya onun aha bu sefer de şey yapmıyor. Ya abi. Bir deneyeceğim. Ya acaba ya şimdi suyun bana doğru gelmesi lazım bir kere. Ha acaba ha tamam. Bir yapıyordum ya. Ananın of arkadaş çevrilmiş oldu. Neyse bunu bitirelim. Bu bölümde bitirelim sonra. Ağzına yüzüne sol gözüne. Oğlum. Lan hiç. Hı. Ama orada 5 tane mi var? Allah'ım. Dur. Bir dakika. Ya 4 mü? Allah Allah. Neyse. Dur şimdi. Şu repeater'ı biraz ileri alacağız. Yok abi yok yok. Repeater burada kalacak. Hayır. Bir yerde bir yanlışlık var. Kesin de. Ama nerede ya?
Ha, burada repeater yok. Hadi be. Baksana. Ya hani şimdi böyle de bir alta yaramaz yani. O suyun öyle olması lazım arkadaş. Dur şuradan. İlk repeater'ı şuraya mı çakıyorum? İlk repeater'ı buraya mı? Dur bakayım. Bir ya. Oğlum. Ya bir dakika, ben bunu yapmadan bırakmam arkadaş. Niye oğlum ya? Of. Tamam. Tamam. Ya Kızıltaş yineleyici doğru mu ya? Repeater. Ha doğru. Tamam ya doğru. Hiçbir hata yok. Ben ne dedim? Oğlum. Bir tane deneme yapacağım. Kusura bakmayın da. Ver şunu. At, bu zaten bende yok. Bunları şey yapsın, onlar kalsın. Şuraya 4 geleceğim ya. Ne bu 4 ise. Şimdi. Tamam, onlar bak kaldı. Kalmayacak işte ya. Şuradan mı acaba? Belki burayla alakası var. Server. Bir dakika arkadaşlar, ben geleceğim.